Reis ya adam ya. Piri reis adam. Araba maraba reis ya.
Önümüzdeki evdeler adamlar. Evet.
Al bahçeye gidelim ya.
Ha oğlum dur.
Bas bas.
<laughs> Adamların şeyini çaldık.
Erken inmemiz lazım. Beraber yumruklayalım bari.
Üçüncü kat.
Ece.
Yukarıya çıkma çıkma. Boş ver.
Heh. Dur dur dur. Ben... Tamam.
Yerler de burada. İşaretimde. Burada.
Neredeler? Var mı da?
Şimdi bir kişi daha var. Canı az burada. Bir kişi düştü. İki kişi var.
Patates. Yabancı Mersin.
Önümde bir kişi. Önümde. Tamam önümde adam.
Onu ne içeridesi abi burada? Yakalasana şunu. Bana koşuyor. Abi içeride de.
Sağımda.
Helal lan. Sis atman lazım buraya.
Bitir onu.
Çok iyi. Aa, boşa koştuk boşa öldük ya.
Üç kişiler takla attılar yolun ortasında. Yapıştırın yapıştırın, mermim yok.
Biri geliyor.
Benim bir de aşağıda.
Bir tanesi buraya geldi, bir tanesi buraya geldi.
Burada burada. Sanda sanda sanda. Çok iyisin. Çok iyisin. Bekle bekle bekle. Neyse tam burada kaldır. Direkt tek atıyor ya.
Git git ses yap.
Çok iyisin be. Dikkat et. Adam burada geliyor. Kırmızıda. Kırmızı adam. Bekle geliyorum. Düşme düşme geliyorum.
Tamam aldım ben.
Helal olsun. Soldan başka biri sıktı, haberiniz olsun. İçeriden. Ha bu. Ha bu işte.
Kasada.
Senin oradan ses var.
Evet, araba sesi var burada. Geldi şu an, basıyorlar.
Ne mi basıyorlar? Allah senin iyiliğini ver.
İki kişiler.
Orada ne işin var? Her şeyi kaldırmaya git.
Sağla, sağla.
Geliyoruz geliyoruz. Biraz şey yap. Oyalı onları.
Kamyonun arkasında bir tanesi de sol tarafta. Harcama mermini. Mermini harcama. Bomba yok.
Ah be.
Kamyon koşuyor şu an.
Heh. Hele. Geliyorum geliyorum geliyorum. Neredesiniz lan? Hemen aldım. Nerede kaldırma?
Çabuk ol çabuk.
Hop, yapamıyorum lan.
Alan bitiyor.
Göremiyorum. Bir dakika tamam.
Oo.
Bekliyorum, sakin ol. Hay ananı ya.
Ananın nikahı.
Bu kadar şans olur ya.
Arkada.
İlyas hallet lan onları. Siz. Bitti o. Silaha geç, silaha geç çabuk. Lan silaha geç ya. Lan ne yapıyorsun birader ya?
Hadi be.
Reis ya. Adam ya. Piri reis adam. Araba maraba reis ya.